Plaj temizliği günü en iyisi değil mi? Meyveli pasta savaşı gününden bile daha iyi.
En iyisi.
Kesinlikle.
Yaşasın.
Ben meyveli pasta savaşını seviyorum.
Gol! Bu terlik bunun teki. Ya da sadece tek. Ha, biri ev ödevini kaybetmiş. <laughs> İnsanlar plajda ne tuhaf şeyler unutuyor. Bir dakika, bu benim. Demek buradaymış.
Merhaba Skipper.
Merhaba Jessica.
Görüyorum ki plaj temizliği gününe gelmişsin.
Evet, asla kaçırmazdım.
Ben de öyle. Rüyamda bile olmaz.
Hayır, elbette zor bir iş ama buna değiyor.
Aa, hiç de zor bir iş değil. Plaj için eğlenceli bir makyaj gibi düşünüyorum.
Eh, ben de öyle demek istedim. Eğlenceli, hiç zor değil.
<laughs>
Ayrıca kim plajı sevmez ki?
Kimse benden fazla sevemez.
Şey, ben plajı çok seviyorum.
<laughs> Benden daha çok olamaz.
Eh, bu bir yarışma değil.
Elbette değil.
Merhaba Skipper, temizlik nasıl gidiyor? İlginç şeyler buldun mu?
Jessica da burada.
Aa, hayır.
Oh, evet. Plajı benden daha çok sevdiğini söyledi ve sonra açıkça beni plaj temizleme meydan okumasına davet etti.
Oo, pasta satışı olayı yeniden yaşanıyor ha? O hiç iyi bitmemişti.
O kazanmak için muffinleri dükkandan almıştı.
İkiniz durmadan birbirinizin üstüne geliyorsunuz.
O hep benim üstüme geliyor. Ah, tamam. Demek istediğini anlıyorum.
Skipper, odaklan. Bugün plajla ilgili, Jessica ile olan anlaşmazlığınla ilgili değil.
Anlaşıldı. Plaja odaklan ve üstüne gelinmesine izin verme.
Akıllı kız. Sonra görüşürüz. Hoşça kal.
Bu düğme buraya elektrik vermeli. Öyleyse benim için burayı aydınlatırsınız. Değil mi bayanlar baylar? Hadi ama Von Fang, Patty, beni hayal kırıklığına uğratmayın.
Hadi nakaratı bitirelim.
Aa, bizim işimiz bitti. Şarkı sözlerini göremiyorum. Görebiliyorum. Hayır. Evet. Hayır.
Kestik! Layla! Işıklarla ne yapıyorsun?
Büyük bu düğme ne işe yarıyor gizemini çözüyorum. Devam et.
Yardım edebilir miyim?
Ben Epifani. Bunlar Malibu ve Brooklyn için. Sağ ol. Ben Epifani. Bunlar Malibu ve Brooklyn için.
Layla, onlar içerideler.
Güzel. Yanlarına giderim. Sağ ol.
Yemek! Kimsin bilmiyorum ama hayatım boyunca seni bekledim. Hindi istiyorum.
Jambon istiyorum.
Barbekü sosu var mı?
Kızartma istiyorum.
Roger'a içecek lazım.
Çabuk, ağızları çiğnemekle meşgulken işe koyulalım.
Çak.
Üç, iki...
Zorlukları kolayca yendik la la la. Sahne stresini bilmedik na na na. Ve en cesur biz.
Bence biraz daha bas lazım.
Bari sertlik.
Tüh.
Layla! Hoparlör bozuldu.
Neden bugün hiçbir şey doğru düzgün gitmiyor?
Hindiyi gören var mı?
Ah, ben değil.
Görmedim.
Hayır, hayır. Hiçbir yerde yok. Franklin'i buldum. O burada. Melisa'yı kovalıyor.
Robertslar, o hindiyi yakalayın.
Yakaladım. Aa, aa. Vay canına. Aa, yakalayamadım.
Hindi koşu parkuruna gidiyor. Koş Franklin, koş. Ve Franklin hula hopları geçti. Au, bu acıtmıştır.
Aha!
Franklin, çabuk!
Ha! Yakaladım! Ha! Aa! Ah! Sakinleşmemiz gerektiğini biliyorum ama bir türlü yapamıyorum.
Ben de. Yani bu toplantı hayatımızı değiştirebilir. Tamam, anlaşma şu. Sadece oraya gitmeli ve kendimiz olmalıyız.
Doğru. Çünkü zaten müziğimizi sevdiklerini biliyoruz. O yüzden sadece nefes alalım.
Kızlar.
Pandora?
Pandora?
Yanlış adrese mi geldik?
Otto binasını mı taşıdı?
<laughs> Otto Phoenix mi? Lütfen, o adam geçen haftanın olayı. Artık burada çalışıyorum Hayalet Gerçekleştir stüdyolarında. Ve şirketin sizi çağırdığını duyduğumda sersemledim. Yani biraz sizi zaten tanıdığım için, biraz da sizi tanıdığım zamanı unutmayı tercih ettiğim için. Ama bu geçmişte kaldı. Şimdi ise sizinle çalışmayı iple çekiyorum. Smoothie?
Aa, çilekli.
Demek hatırladın.
Neyi hatırladım? Her neyse, bu taraftan. Barbie'ler Chanel Cleaver, korkusuz liderimiz. Şirketin arkasındaki deha, gerçek bir müzik vizyoneri.
Bence anladılar Pandora. Gelin, gelin. Sonunda tanıştığımız için çok heyecanlıyım. Müziğinizi duyduğum anda bu şirketin parçası olmanız gerektiğini anladım. Ve ekibim bir plan yaptı. Kısa sürede tanınmanızı garanti eden bir plan. Yapmamız gereken ilk iş sizi stüdyoya sokup çıkış albümünüzü kaydetmek. Ve endişelenmeyin, şehrin en iyi prodüktörü ve müzisyenlerini çoktan görevlendirdim bile. Masraflar hiç sorun değil.
Bunun anlamını biliyor musun?
Stüdyo için bir daha para kazanmak konusunda endişelenmemize gerek yok artık.
Kesinlikle. Ve bu sadece başlangıç. İlk şarkınızı yayınladıktan sonra bir dünya turnesi düşünüyoruz kızlar. Tıka basa dolu stadyum konserleri, en çok izlenilen programlarda röportajlar, tüm ekranlarda müzik videolarınız olacak. İmzalayın ve şarkılarınızı hitlere, sizi de yıldızlara dönüştürelim. Ee, anlaştık mı bakalım?
Anlaştık. Ah! Sen misin? Lindsay'i gördün mü?
Ah, evet, o sanki her yerde, hem de aynı zamanda.
Her yerde mi? Hiçbir yerde mi demek istedin? Birden ortadan kayboldu. Puf! Ah! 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 Ah!
Sana söyledim, uzaylılar burada.
Her yerde mi?
Ne? Hayır, uzaylı diye bir şey yoktur.
O zaman neden önünüzde kız kardeşimden üç tane var?
İyi bir noktaya değindi.
Tüm bunların mantıklı bir açıklaması olmalı.
Öyle mi? Ne gibi peki?
Anneme uzaylıların kız kardeşimi kopyalamasına izin veren çok kötü bakıcılar olduğunuzu söyleyeceğim.
Burada neler oluyor?
Bilmiyorum ama Toby annesine berbat bakıcılar olduğumuzu söylerse o süt parasına elveda diyebiliriz.
Cidden süt diye bir kelime varmış gibi davranmayı bırak. Öyle bir kelime olmayacak. Hem babam ne olacak? Bu işi batırırsak babam terfiye elveda diyebilir.
Dikkat et!
Hadi baba, annem arkadaşlarıyla buluşmaya gitti. O yüzden liste kontrolü görevi bizde.
Tamam, peki, dinliyorum. Her ne kadar her şeyi aldığımı bilsem de.
Harika, uyku tulumları.
Aldım.
Çadır.
Aldım.
Izgara, acı sos, ekmek, sosis, marshmallow.
Aldım, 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 aldım. Ve kim kampa giderken marshmallow'u unutur ki? Siz doğmadan önce ben kampa gidiyordum. Artık gidebilir miyiz?
Aa, merhaba. Tam kapıyı çalacaktım.
Daisy, Ken, sizi çok özledim çocuklar.
Görüşmeyeli çok oldu. Merhaba Robert ailesi. Geç kaldık, özür dileriz.
Kalmadınız. Ama bir dakika içinde yola koyulmazsak trafikte saatlerimiz geçebilir. Tabii geçen seferki gibi olsun istemiyorsanız.
Hayır.
Geçen sefer ne olmuştu ki?
Korkunç trafik beş saat Radyo Slow Müzik kanalında takılıp kalmıştı. Hala kabuslarımda.
Tam zamanında. Üç, iki...
Korkma, bu sonuncusuydu.
Şimdilik kampın en sevdiğim kısmı. Ama haber verseniz iyi olurdu.
Aslında siz çocuklar küçükken yola koyulduğumuzun beşinci dakikasında uyuyakalırdınız. Şimdi halinize bakın, hepiniz yetişkinsiniz. E, yol için seçtiğiniz şarkı nedir? Evet, Slow Müzik kanalı.
Ve oldu. Bitirdik.
Hemen önümüzde, şunun arkasında.
Hey, duydunuz mu?
Şimdi çok yavaş hareket edelim. Onu daha fazla korkutmak istemeyiz.
Aa!
Kesin yılan.
Kesin aslan.
Kesinlikle ayı.
Uygulama. Anlaşılan siz de aradığınızı bulamamışsınız.
Onu bulduk.
Mor tüy mü?
Stacy'ye tek boynuzlu at olduğunu söylüyorum ama bana inanmıyor.
Bence haklı olabilirsin Chelsea.
Dur, ne? Ciddi misin?
Evet. Dün buralarda peluş hayvanlarınızla oynamıyor muydunuz siz?
Hı hı.
<laughs> Peşinde olduğumuz şey gerçekten tek boynuzlu atmış.
Ah, Bay Boynuzlu At. Sana söylemiştim.
Ama bu o kocaman izleri açıklamıyor.
Bunlar kesinlikle kocaman. Ken'in dürbün ipinin bıraktığı izlerle de bir uyum gösteriyor.
Yılan olmadığı için çok sevindim. İyi Sherlock.
Keşke bizim takip ettiğimiz izlerle de aynısını yapabilseydim. Bunlar iki türün karşılaşmasına benziyor.
<laughs> Ama değiller.
Ha. Bunlar tanıdık görünüyor. İki farklı tür, doğru.
Bu yüzden izler bizi kampa geri götürdü. <gasps> Kamp alanından geliyor.
Olamaz.
Baba!
Ben e, sanırım dün gece sandığım kadar iyi uyumamışım. Nasıl gitti?
Harika değil. Peluş tek boynuzlu at, horlayan bir baba ve birbirimizi bulduk ama gizemli bir canavar yok.
Aslında bir süredir o sesi duymuyoruz.
Belki kendi kendine kurtulmuştur.
Ya da diğer kampçıları korkutmaya gitmiştir.
Eh, durum her neyse boş mideyle aramaya devam etmek anlamsız. Kimler pankek istiyor?
Boş mideyle aramaya devam edeceğiz değil mi?
Evet ve bu defa ses kesinlikle bu taraftan geldi.
Şunu alayım.